Her gün etrafımızda sessiz, derinden ilerleyen bir savaş var. Farkında bile değiliz belki ama bu, insanlığın ürettiği her şeyle doğanın en temel kanunlarından biri arasındaki bitmek bilmeyen bir mücadele. Gelin bu sessiz düşmanı, korozyonu biraz daha yakından tanıyalım. Şimdi, özgürlük heykelini gözünüzün önüne getirin. Hangi renk? Tabii ki o meşhur yeşil rengi, değil mi? Peki ya size ilk yapıldığında, yani bin sekiz yüz seksen altıda aslında parlak bir bakır renginde, yani bildiğimiz kahverengi olduğunu söylesem? İnanması güç ama doğru. O gördüğümüz ikonik yeşil renk aslında bir tasarım seçimi falan değil. Tamamen zamanın ve doğanın eseri. E o zaman akla şu soru geliyor. Ne oldu da bu heykel renk değiştirdi? İşte bu sorunun cevabı bizi köprülerden, boru hatlarına, kullandığımız arabalardan, evimizdeki su ısıtıcısına kadar aklınıza gelebilecek her şeyi etkileyen inanılmaz güçlü bir doğal sürece götürüyor. Ve işte karşınızda suçlumuz, korozyon. Ve bu sakın ha sadece estetik bir mesele sanmayın. Bu trilyonlarca dolarlık dev bir sorun. Aslında korozyon dediğimiz şey doğanın dengeyi bulma çabası. Şöyle düşünün, biz insanlar doğadan cevher alıyoruz, bir süre enerji harcayıp onu kullanışlı metallere dönüştürüyoruz. Ama metaller bu yapay durumu sevmiyor. İçlerindeki o fazla enerjiyi atıp ait oldukları o kararlı doğal hallerine, yani cevhere geri dönmek istiyorlar. İşte bu geri dönüş yolculuğunun adı korozyon. Korozyonun nasıl çalıştığını anlamak için onu kendi kendini yavaş yavaş bitiren minik görünmez bir pil gibi hayal edebiliriz. Her pilde bir artı bir de eksi kutup vardır ya, işte metalin yüzeyinde de aynısı oluyor. Bir kısım elektronlarını feda edip kendini yok ediyor, biz buna anot diyoruz. Diğer bir kısım da bu elektronları topluyor, ona da katot diyoruz. Bu durmak bilmeyen elektron akışı metali adeta içten içe kemiriyor, gücünü tüketiyor. Peki bu minik pillerin, bu yavaş yavaş kendini yiyen metallerin bize maliyeti ne kadar dersiniz? Hazır olun, rakam gerçekten akıl almaz. Tam iki buçuk trilyon dolar. Evet, yanlış duymadınız, yıllık. Bu dünya ekonomisinin yüzde üçünden fazlası demek. Düşünsenize bu parayla neler yapılmaz ki? Korozyon, kelimenin tam anlamıyla servetimizi yiyip bitiriyor. Ve bu para havada uçuşan bir rakam değil. Her gün kullandığımız köprüler, içtiğimiz suyu taşıyan borular, bindiğimiz arabalar, enerji santralleri, hayatımızın her alanına dokunan somut bir maliyet bu. Korozyon, modern dünyamızın temel direklerini sessizce kemiren bir güç. Korozyonu bu kadar tehlikeli ve başa çıkması zor yapan şeylerden biri de çok yönlü olması. Yani tek bir taktiği yok. Tıpkı usta bir stratejist gibi metallere saldırmak için farklı farklı yöntemler kullanıyor. Gelin en yaygın olan birkaçına şöyle bir bakalım.
İşte en sinsi türlerden biriyle tanışın. Oyuklanma ya da diğer adıyla pitting korozyonu. Gördüğünüz gibi yüzeyde küçücük bir iğne deliği gibi başlıyor ama metalin içine doğru tünel kazarak ilerliyor, yapıyı içeriden zayıflatıyor. Dışarıdan baktığınızda aman ne olacak ki diyebilirsiniz ama bu küçük delik bir boru hattını patlatabilir veya kritik bir makine parçasını aniden kırabilir. Bir de bu var. Taneler arası korozyon. Bu saldırıyı çıplak gözle görmeniz imkansız. Saldırı metalin içindeki o mikroskobik kristal taneciklerinin birleştiği hassas sınırlara yapılıyor. Yani metal dışarıdan sapasağlam görünürken içeride atomik düzeyde yapısı bir ağ gibi çözülüyor ve en beklemediğiniz anda hiç uyarı vermeden kırılabiliyor. Ve saldırı yöntemleri bitmiyor, dahası da var. Farklı metaller birbirine değdiğinde olan galvanik korozyon. Küçük aralıklarda, gözden uzak yerlerde gizlenen çatlak korozyonu. Sıvı akışının metali hem kimyasal hem de fiziksel olarak aşındırdığı erozyon korozyonu. Ve bir de metal hem gerilim altındayken hem de paslandırıcı bir ortamdayken oluşan gerilme korozyonu var. Gördüğünüz gibi düşmanın cephaneliği epey geniş. İyi de bu kadar amansız bir düşmana karşı tamamen çaresiz miyiz? Tabii ki hayır. Yıllar hatta yüzyıllar boyunca bu doğal süreci yavaşlatmak, kontrol altına almak için gerçekten çok akıllıca stratejiler, kalkanlar ve zırhlar geliştirdik. Şimdi en temel savunma hattımızdan başlayalım, bariyerler. Yani metalle paslandırıcı ortam arasına boya, yağ gibi bir engel koymak. Bir diğer etkili yöntem, metali en başından paslanmaz çelik gibi daha dayanıklı alaşımlarla üretmek. Bir başkası çeliği çinko gibi daha fedakar bir metalle kaplamak, yani galvanizlemek. Ve tabii ki en basit çözüm metali sudan, nemden yani zararlı ortamlardan uzak tutmak.
Ama tüm bunların ötesinde en etkili ve en dahice çözüm, kulağa biraz garip gelecek biliyorum, düşmanı kendi silahıyla vurmak. Korozyonla savaşmak için evet, daha fazla korozyon yaratıyoruz. Nasıl mı? Gelin bakalım.
Bu zekice yöntemin adı katodik koruma. Hatırlayın, paslanan kısım elektronlarını feda eden anottu. Buradaki temel fikir inanılmaz basit ve bir o kadar da parlak. Korumak istediğimiz yapıyı, diyelim ki bir geminin gövdesini veya bir boru hattını dev bir katot haline getiriyoruz. Yani onu sadece elektronları kabul eden, asla feda etmeyen güvenli tarafa çeviriyoruz. Bir yapı tamamen katot olduğunda artık paslanamaz. Bu kadar basit. Çünkü paslanmak için elektron kaybetmesi gerekir. Peki koruduğumuz değerli metalimiz katot olursa, elektronları feda eden anot kim olacak? İşte işin kilit noktası, o dahice fedakarlık tam da burada devreye giriyor. Sisteme kasıtlı olarak başka, daha kolay paslanan, daha aktif bir metal ekliyoruz. Ve bu metale de kurban anot diyoruz. Böylece korozyon korumak istediğimiz asıl yapı yerine gidip bu feda edilebilir metale saldırıyor.
Bu fedakarlığı gerçekleştirmenin de iki temel yolu var. Birincisi kurban anot sistemi. Burada çinko gibi paslanmaya daha hevesli bir metali doğrudan koruyacağımız yapıya bağlıyoruz ve o da doğal olarak kendini feda etmeye başlıyor. Bu tekneler veya su ısıtıcıları gibi daha küçük sistemler için harika bir çözüm. İkincisi ise dış akım kaynaklı sistem. Burada ise dışarıdan bir güç kaynağı kullanarak koruyucu bir elektrik akımı yaratıyoruz. Bu da boru hatları, gemiler, petrol platformları gibi devasa yapılar için daha uygun. Tüm bu akıllıca çözümlere rağmen bir gerçeği kabul etmemiz lazım. Korozyona karşı verdiğimiz bu mücadele sonunda kesin bir zafer kazanacağımız bir savaş değil. Bu, doğanın en temel kanunlarından birine karşı verdiğimiz sonu gelmeyen bir savunma, bir bakım ve bir özen mücadelesi. Ve aslında her şeyin özeti bu slaytta gizli. Her şey enerjiyle ilgili. Sol tarafta doğadan zorla enerji yükleyerek elde ettiğimiz, bu yüzden kararsız ama bizim için çok yararlı olan rafine metaller var. Sağ taraftaysa doğanın her zaman dönmek istediği o huzurlu, kararlı ve düşük enerjili hali, yani cevher var. Korozyon, soldan sağa doğru olan bu kaçınılmaz yolculuktan başka bir şey değil. Bizim bütün çabamızsa bu yolculuğu olabildiğince yavaşlatmak. Sonuçta özgürlük heykelinin o yeşil rengi basit bir renk değişiminden çok daha fazlası. Doğanın kanunlarının her an, her saniye işlediğinin anıtsal bir kanıtı. Bizler uygarlığımızı ayakta tutmak için aslında doğanın bu temel eğilimine karşı sürekli bir mücadele veriyoruz. Peki bu mücadelede dayanıklı yapılar için başka metalleri feda ettiğimiz gibi doğanın bu güçlerini dengelemek için başka neleri feda ediyoruz veya etmeliyiz? Bu sanırım hepimizin üzerine düşünmesi gereken bir soru.